Son yarısı adım adım dar ağacına doğru. Her gün ölüm dar ağacı tarafına bir ayak atmak gibi dehşetli bir korku alıp eceldeki musibet yüz derece ziyadeleşmesi sırrıyla. Korku aklidir, unutmayın. Havf kalbidir. Havf da korku da vardır ama havf korku değildir. Yani tercüme ettiğimiz zaman lügatta mesela salat namaz diye demişiz. Hayır. Salat hayatın bütünüdür. Namaz, salat bir tanedir. Ve farzı üçtür. kırk altıncı sayfa sözlerde anlatır. Hayatın tümüdür. Ama onun içerisinde beş vakit namaz vardır. Arapçada ama namaza şey salatın bir manası da sa, salatın bir manası namazdır ama namaz tamamı değil. Mesela Kur'an'da sadaka geçer. Onun içinde bir tanesi de zekattır. Ama ona indirgersen bütün bu dersen olmuyor işte.